İyi akşamlar. Beş kelimemizde yine karşınızdayız. Fluctuate, sanctuary, enhance, coherent, nocturnal. Güzel kelimeler, harika kelimeler, şıklarda çıkacak kelimeler, paragrafta çıkıp bize soru çözdürecek kelimeler. Fluctuate ile başlayalım. Go up and down diyelim. Ve böylelikle ilk olarak ne anlama geleceğini az çok tahmin edelim. Ben bunu flag'dan öğrenmiştim. Flag bayrak dalgalanıyor şeklinde. O bakımdan hiç aklımdan çıkmamıştı. O anlamda change'i yazalım ki böyle hani biraz daha mantıklı bir kelime olsun. Daha sonrasında vary kelimesini verelim ki ne olsun? Böylelikle kelime bilgimiz zenginleşmiş olsun. Fluctuate derken hocam yani nerelerde kullanabiliriz bunu dersen mesela bu ülkede price ile kullanabilirsin. Price fluctuate. Dün aldığın bir malı bugün aynı fiyata alamıyorsun. Bugün aynı fiyata aldığın bir malı yarın aynı bir fiyata alamıyorsun. Virüse kapıldın, 36 derecede giderken 37 dereceye çıkıyorsun, 38'e çıkıyorsun. Sonra aldın ilacı, geçti. Ne oldu? 36'ya tekrar döndü. Body temperature fluctuate olabilir haliyle baktığınızda. Hocam dün bizim nüfusumuz 80 milyondu, bugün 78 milyon oldu. Yarın 85 milyon oldu. 3-5 milyon Suriyeli daha geldi. Ne oldu? Populations fluctuate. Bu anlamda da onu kullanabiliriz. Sanctuary kelimesi sadece bu popülasyonun bizde değişmediğini, Avrupa'da değişebileceğini gösteren kelimelerden biridir. Mesela protection verebiliriz. Hocam ne alakası var şimdi Avrupa ile bunun diyorsan, işte insanlar ne yapıyor? Sığınacak bir yer alıyor ve böylelikle ne yapıyor? Kapılardan geçip Avrupa'ya gidebiliyor. Shelter anlamında, protection anlamında bunları veriyor. Sadece peki insanlar mı bunu yapıyor? Hayır, kuşlar da yapabiliyor. Mesela bird sanctuary var. Bunlarda ne oluyor? Conservation areas oluyor bunlarda. Mesela wildlife içinde kullanabiliriz bu anlamı. Wildlife sanctuary, bird sanctuary şeklinde. Yeri geldiğinde bir church sanctuary olabiliyor. Ben temple'la vermeyi çok seviyorum mesela. Sanctuary to refugees şeklinde de ilk verdiğimiz kelimeye bu Avrupa'yı niye anlattın hocam dersen onu da anlat. Onu da bununla bitirebiliriz. Yani sanctuary to refugees ne demek? Mülteciler için sığınacak, barınacak yer anlamında kullanabiliriz. Enhance kelimesi bizim yapmaya çalıştığımız şey aslında. Ne yapıyoruz? İngilizce bilgimizi arttırmaya çalışıyoruz. Değil mi? Increase'i de yazalım ki sıkıntı olmasın. Daha iyi yapmaya çalışıyoruz. Better, değil mi baktığın zaman? Ben severim enhance kelimesini. Hatta espri yapmıştım enhance'la. En çok Hans kendini geliştirdi diye. Bu şekilde aklımda kalmıştı. Kaldı da gitti yani. Başka da bir şey olmadı. Enhance his appearance olabilir. Enhance her appearance olabilir. Makyajla beraber kullandığımızda. Bu kelimeleri öğrenirken ne yapıyoruz? Enhance our chances, yani şansımızı arttırıyoruz. Hocam böyle olmuyor. Biraz daha kaliteyi arttır diye içinden geçiriyoruz. Enhance the quality.
Bu şekilde de bunlar aklımızda kalabiliyor. Coherent kelimesine geldiğimizde hemen bir organized yazalım ki bu tür basit anlamları veriyorum ki hani aklımızda kalsın yani coherent neyse organized yani logical, belli bir mantıkla ne yapıyorsun bunu sıraya diziyorsun. Daha ne yapıyorsun aslında, sistematik oluyorsun. Onu da yazalım, bir sistematik kelimesini de yazalım ki yani bunlar hep basit kelimeler. En sonuna coherent'a logical'ı verdikten sonra consistent'ı verirsek böylelikle ne yapmış oluyoruz? Kelimeyi daha güzel bir hale sokmuş oluyoruz. Coherent kelimesini severim. Coherence olarak, cohesion olarak karşımıza çıkabilir. Coherently olarak karşımıza çıkabilir. Yani ilk 4 soru kelimelerinden biridir. Coherent story olabilir, coherent policy olabilir, coherent theory olabilir. Yani bunların hepsi coherent'la kullanılabilir. Nocturnal kelimesine çok güzel bir esprim var ama tabii videoda bu yapılır mı bilmiyorum. O yüzden onu es geçiyorum. Bat diyorum. Owl diyorum, değil mi? Gece ortaya çıkan hayvanlar ki ÖSYM'nin hayvanlardan hoşlandığını düşünürsek bu bilgi de fena olmayacak. Hemen önüne bir night veya nightly koyunca en azından bu kelimeyi bu şekilde öğrenebiliriz diyoruz. Yani nocturnal kelimesi paragrafın içinde çıkarsa, aşağıda bunu night, night, active at night şeklinde verirse şaşırmayın. Sanctuary kelimesi de yine paragraflarda veya soruların kökünde veya soruların o uzun şıklarında çıkabilecek kelimelerden biridir. Enhance kelimesi eş anlamda çok karşımıza çıkabilir. Coherent ile fluctuate de bildiğiniz ilk 5 kelime, yani ilk 4 diyelim, hatta 5'i katmayalım çünkü 5 phrasal verb oluyor genelde, ilk 4 kelime sorusunda çıkabilir. Bu yüzden bu kelimelere dikkat etmenizi istiyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.